Boz. Oğlum ne yapıyor? Abray, Kunt, Şen. Gel dik kulak. Dik kulak gel oğlum. Lady sen de gel. Gel Lady. Gel kızım. Gel, gel, gel. Şöyle. Ne yaptınız? Boz. İsmim Murat Beysun. Sivaslıyım. Sivas'ta ikamet ediyorum. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Evliyim. Üç çocuk babasıyım. Doğaya kaçışla başladı hikayem aslında. Ee, yıllardır çocukluğumdan bu yana doğayla iç içeyim. Ama artık tamamen doğada yaşamak için bu görmüş olduğunuz yere yerleştim. Üç yıldır ki buradayım. Ee, yırtıcı kuşlarla uğraşıyorum. Okçulukla uğraşıyorum. Çekoslovak kurtlarıyla e, uğraşıyorum. Bu börte. Türk geleneklerini çok seviyorum. Türk kültürünü çok seviyorum. Türk kültürünü yayıp yaşatmak adına geleneksel Türk okçuluğuyla başladım. Ee, geleneksel Türk okçuluğunun Türkiye'deki ilklerindenim. Birçok arkadaşımın hizmet verdiği gibi ben de bir müddet hizmet verdim. Daha sonra e, kendi kültürümüzde yer alan yırtıcı kuşlara merak sardım. Bu yaşadığım yerdeki kayalıktaki, e, o zaman kartal diyorduk, bilmiyorduk tabii ki yırtıcı kuşları ayırt edemiyorduk. E, Mısır akbabası yuvası vardı. Her sene bir tane büyütür, e, uçururdu. Ona hayranlıkla takip ederdim yavrularını büyütmesini, onları beslemesini. Bu şekilde yırtıcı kuşlara bir merakım oldu. Ama çok yüz yüze geldiğim olaylar oldu. Buna algıda seçicilik diyor insanlar ama ben e, içimdeki ruhun, sevginin bunları kendime çektiğini düşünüyorum. Şehrin ortasında e, Sivas'ın Şirecihanı dediğimiz yerde bir tane atmacanın serçeyi avladığına şahit oldum. Yani çarşının içinde, insanların en yoğun olduğu yerde. Bunun gibi birçok olayla karşılaştım ve aşık oldum. Daha sonra e, bunları nasıl beslerim diye araştırmaya girdim. E, kanunen e, bunları besleyebilmek için özel izinler gerektiğini, doğadan tutmanın yasak olduğunu öğrendim. Nasıl besleyeceğimi öğrendikten sonra milli parklardan e, bu özel izinleri aldım. Hakan isminde bir arkadaşla birlikte bir Alman geldi e, Sivas'a, Horst isminde. Dil bilmiyorum maalesef, en büyük eksiklerimden birisi. Ama e, Horst'la öyle iyi bir arkadaşlığımız oldu ki Horst beni sevdi, ben onu sevdim. İkinci Türkiye'ye gelişinde Tilla ismindeki şahinimi bana hediye etti. Yani böylece ben şehri terk etmeden şehre bir yabancı gelerek kaderimin değişmesine sebep oldu. Babam bir gün bana dedi ki, oğlum sen gökte uçan kuşu tutarım, onunla şöyle yaparım, böyle yaparım diye yaşıyorsun dedi. Biraz dedi hayalperest yaşıyorsun. Yani bu senin için zor diye beni uyardı hayat konusunda. Ama tabii ki kader işte. Gökteki uçan kuşla birçok şeye imza attık. Sonra Tilla'nın gelmesi benim kaderimi değiştirdi. Hiç aklımda olmayan e, bir işe yöneldik. E, Türk film sektöründe kuşların kullanımı Yırtıcı kuşları görünce bütün insanlar e, şunu söylüyor. Fatma Girik'in Boş Beşik filmini anlatır herkes. Orada kartal e, bebeği kaçırıyordu, şöyle böyle diye benimle konuya girerler. Benim de sevdiğim bir filmdir. Tabii ki yırtıcı kuşlara merakım olduğundan bunu ben de takip ediyordum. E, izlemiştim. Sonradan bir daha izleyeyim dedim, sahneyi nasıl yapmışlar diye. Bir şeyin farkına vardım. Kartal değil, Akbaba kullanmışlar. Yani o Akbaba'ymış. Ama o dönemdeki film sektöründe e, büyük bir başarı o Akbaba'nın kullanılması ve Fatma Girik'in e, o Akbaba'yla olan rolü büyük bir başarı. E, okçulukla uğraştığım için e, Denizli'de bir İskender isminde bir abim Denizli ile ilgili bir belgesel çekeceklerini, e, kuşu oynatmak istediklerini söylediler. Ben de seve seve kabul ettim. Daha sonra e, geleneksel kıyafetleri e, tasarlayıp e, günlük hayatta giymeyi sevdiğim için e, ve okçuluk müsabakalarımız geleneksel kıyafetlerle olduğu için e, birçok kostümüm var. O kostümümle olan fotoğrafımı yollamıştım kuş elimdeyken, tilla elimdeyken. Çok beğendiler. Dediler ki ya sen oynar mısın? Hiç aklımda yokken o belgeselde e, ben de oynadım. Çok güzel bir iş çıktı. İlk defa bir film setinde Türkiye'de bir şahin uçurduk. Bu işlerde gösterdiğimiz başarı neticesinde ve e, dediğim gibi Türk film sektörüne gelen bir yenilik olarak görüyorum bunu. Birçok insanın dikkatini çekti. Birçok e, iyi yapımda rol aldık. Ne zaman bir yere gitsem bizim kurtlar uluyarak beni çağırır. Yani sürünün alfası boz, e, ben de bozun alfasıyım. Bir yere gittiğimde hepsi yana döne uluyarak beni çağırırlar. E, bunu e, ailem ben çekimlere gittiğimde video çekerek e, bana attıklarından çok iyi biliyorum.
Buradaki yaşam e, çok güzel bir yaşam ama e, gözüken kısmı, mesela sosyal medyadan beni takip edenler hep günlük şu mesajı atar. Abi hayal ettiğim hayatı yaşıyorsun, abi çok güzel bir hayat yaşıyorsun, İnşallah bize de nasip olur şeklinde. Onlara da çok sevdiğim bir abimin bir sözüyle karşılık veriyorum. Hepinizin hayalleri kaderi olsun diyorum. Elbette ki güzel bir hayat ama tabii ki bu e, güzel gözüken şeyler, zorlukları da var. E, Zorlukları Sivas'ta yaşamakla başlıyor zaten. Sivas soğuk bir şehir. E, Burada eksi otuzlara, eksi otuz beşlere dayandığı oldu e, kışın. E, Bu soğukta burada yaşamak, hayvanlara e, iyi bir şekilde bakmak, onları perişan etmemek, en önce kendim perişan olmamak, hasta olmamak. Ee, annem iki sene önce rahmetli oldu. Hep ayağına bir şey giy, sırtına bir şey giy sözleriyle büyüdük. O diyor diye mi artık biraz da inatlık var herhalde. Herhalde değil, biraz da inatlık var. Giymezdim, yapmazdım. Ama e, bunlara karşı olan sorumluluğum, çünkü ben hasta olsam e, bunlara bakacak kimse yok. Çünkü okullar kapandıktan sonra tek yaşıyorum. Civardaki otuz beş kırk evden hiçbir Allah'ın kulu burada yaşamıyor. Sadece yaz tatillerinde beş altı ev devamlı kalıyor. Ee, diğer evler hafta sonları geliyor. Kışın ise hiç kimse yaşamıyor. Yani burada bir hastalanmak demek, bütün bunların e, bakımları, yaşamlarının ihmal olması demek. O yüzden ayağıma terliğimi giyiyorum. Sırtıma çıkarken bir şey giyiyorum. Başıma şapkamı takıyorum. Her seferinde de annemin sesini duyuyorum. Yani Murat ayağına terlik giy. Murat sırtına bir şey al. Başını ört. Oğlum dışarıda çok durma şeklinde sesini duyuyorum. O zorluğa da alıştık. İlk kışım zor geçti. Burada beş gün bir elektrik gitti. Elektrik gittikten sonra sularım dondu. Sularım donunca banyoyu, diğer ihtiyaçlarımı eski insanlar gibi sobanın üstüne su kaynatarak koca bir kazan koydum. O şekilde yaptım. Çamaşırımı leğende yıkadım. Ama e, ikinci ve e, bu üçüncü kışımda gayet hazırlıklıyım. Hiçbir şekilde zorluk yaşamadan hayatıma e, devam ediyorum.
Her insanın hayalidir. Bahçeli bir evim olsun, köpeğim olsun, tavuğum olsun şeklinde. Ama benim küçükkenki hayalim şuydu. Atım olsun, okum olsun, kılıcım olsun, kurdum olsun, kartalım olsun. Abim derdi ki oğlum Tarkan mı olacaksın derdi. Tarkan olamadık ee, ama e, o şekilde bir hayatı sürdürmeye çalışıyorum. Ee, milli ruhuma aşığım. Daha doğrusu milli ruha aşığım. Türk milli kültürüne aşığım. Ee, ülküsü olmayan Türk olmaz. Siyasi bir ülkücülüğüm yok ama e, her Türk'ün bir ülküsü vardır. O ülkü sevdasıyla Türk tarihine merak sardım. Türk mitolojisini çok seviyorum. Buranın çok güzel bir doğası var. Burası Sivas Soğuk Çermik Kaplıcalarının bulunduğu yer. Ee, maalesef şu ileride bir yeri e, taş ocağına verdiler. Ee, doğal yapısını biraz bozdular. Ee, Soğuk Çermik Kaplıcaları e, güzel bir yere konumlanmış. Ee, o konum bulunduğu tepe sayesinde e, önem kazanıyordu. O tepede e, şöyle bir şey var. Bir türbe var. Ahmet Turan Gazi Türbesi. İnsanlar oraya e, ziyarete gelir. Türk e, şaman inancını bilmeden yerine getirirler. Ne yaparlar? Çocuğu olmayan gelir çocuk adar. Evi olmayan ev adar. Arabası olmayan araba adar. İşi olmayan iş adar. Ama bunu farklı şekillerde yaparlar. Ee, evlenemeyen evlilik diler. Ahmet Turan Gazi'nin e, hikayesine, rivayetine de gelirsek olay şudur. Cüneyt Arkın'ın Battal Gazi filminde Battal Gazi çok mert ve sağlam bir hasmıyla kılıçla vuruşur. Vuruşurken şunu söyler, der ki sen yenersen ben Hristiyan olacağım, ben yenersem sen Müslüman olacaksın şeklinde. Battal Gazi ile Hammer Usta cenk ederler. Sonucunda Battal Gazi Hammer Usta'yı yener ve Müslüman olur. İsmi de Ahmet Turan olur.
O tepedeki ziyaret Hammer Usta yani Ahmet Turan Gazi'dir. Yaşamımız e, eğlenceli, zevkli ama bir o kadar da zor. Sabah kalkıp sürü lideri Boz'u bırakmam gerekiyor. E, Boz'u geceleri bağlıyorum. E, çünkü e, sürüyü e, alıp dışarıya çıkartıyor. Dağ bayır geziyorlar. Dışarı çıkmasının bir sakıncası var mı? Hayır, sakıncası yok. Ee, ama en büyük korkum kurt sanıp vurulmalarından çok korkuyorum. Tabii ki yüzde yetmiş kurt, yüzde otuz köpek saldırganlık hariç, haricinde. Burayı alınca bahçeli ev olan insanların hayali tavuğum olsun, köpeğim olsun biliyorsunuz. Ee, üç gün sonra bozu aldım. Bozun bize ulaşması da şöyle oldu. Çekoslovakya'dan getirilmiş. Ee, bir kafeste on sekiz ay ya da on yedi buçuk ay kurt diye sergilenmiş garibim. Adam da yurt dışına gideceği için bu düzeni dağıtıp bozu satmak istemiş. Ee, Boz Gaziantep'e üç gün Gaziantep'te misafir oldu. Üçüncü günün sonunda buraya geldi. Yani e, Boz benimle karşılaştığı zaman zangır zangır titreyip korkan bir hayvandı. Ee, o da Köroğlu'nun atı gibi oldu. İlk getirdiğimde herkes bu kötü köpeği niye getirdin? Bu kötü hayvanı niye aldın? Ee, hayvan sevgisi görsellikle ibaret değildir. Ee, kanım kaynadı, sevdim, hoşuma gitti, aldım. Ama Boz'a öyle bir baktım ki üç ay sonra aldığım adam bana mesaj attı. Abi e, o Wolf Dog'u nereden aldın? Çok sağlıklı, çok güzel bir Wolf Dog diye. Kendi verdiği kurdu tanıyamadı. Yani o derece güzel baktık üç ayda. Şimdi de e, Boz'a elimizden geldiğince daha dikkat edip daha iyi bakmaya çalışıyoruz. Çünkü on sekiz ay gün görmemiş, bundan sonraki hayatını daha iyi görsün, daha iyi geçirsin diye. Sonra Boz'a bir eş düşündük. Ee, Lady Alman çoban ırkı bir köpek. Ee, tarihi filmlerimiz Tarkan'da kullanılan Tarkan'ın kurdu cinsinden bir köpek. Biz Boz'a kendi ırkından bir tane almak istedik.
Macaristan'da hiç tanımadığım çok iyi bir insan bu işe vesile oldu. Bir tane dişi bulduk. Macaristan'dan dişiyi getirdik. Dişinin ismi, kimlik ismi, pasaport ismi Arya. Ee, ama biz ona Şayen dedik. Şayen'le e, Boz'u eş ettik. Yani üçü bir Boz, Şayen, Lady mutlu bir şekilde bahçemizde ve civardaki doğada hayatlarını devam ettirdiler. Sonra e, yavruları oldu. Dik kulak, Abray, Kunt, Börte, Arat ve Siu isminde. Şu anda Lady ile beraber dokuz tane kurdumuz var. Yırtıcı kuşlar e, kanunen beslemesi yasak biliyorsunuz. E, doğadan herhangi bir şekilde yırtıcı kuş tutmak, e, almak, barındırmak hangi sebepten olursa olsun yasak. Bunun ağır cezaları var. E, bunun için resmi yollara başvurmanız lazım. İlk önce e, usta yırtıcı kuş belgesi sahibi olmanız lazım. O usta yırtıcı kuş belgenizle birlikte e, milli parklara e, müracaat etmeniz lazım. E, insan eli altında üretilmiş e, kuşu satın almanız lazım. Türkiye'de e, daha geçen seneye kadar e, üretici olmadığı için bizim bu yırtıcı kuşları getirmemiz çok sıkıntılı oldu. E, bunların e, e, günlük bu enerjilerini bu şekilde atmaları gerekiyor. Çünkü çok enerjik hayvanlar. Bir günde yüz kilometre yol aldıkları e, söyleniyor. E, ama gözümle şahit olduğum enerjileri bitmek bilmiyor yani. Bir bakıyorsunuz o tepede, bir bakıyorsunuz bu tepede. Ve sağlıkları açısından da iyi. Günlük yaklaşık üç kiloya yakın yem yiyorlar. Günde bir öğün besleniyorlar. Doğada olduğu gibi. Bekle. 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 Aferin, bekle. Bekle. Bekle.
Bekle. Bekle. Bekle. Hadi gelin bakalım. Ayda bir sefer bir gün e, vermiyorum, ertesi gün veriyorum. E, çünkü e, sağlıkları açısından iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bu zamana kadar hiçbir sağlık problemimiz de olmadı. üç yıldır ki. Ben de bu farklı iş, yani Türkiye'de e, bu üçüyle birlikte, yani kartal, şahin, kurtla iş yapan e, tek kişiyim deyip mütevazılığın dışına çıkmak istemiyorum ama e, gerçekte tek kişiyim. E, bu film sektörünün dikkatini çekti. Böylece teklif üstüne teklif, teklif üstüne teklif, e, birçok ünlü işte, e, ünlü yapımcıyla, e, ünlü kanallarla e, iş yaptık. Çok iyi projelere imza attık. E, dünya sinemalarında çekilmeyen sahneler çektik. E, bu abartı değil. E, kuşlara çok merakım olduğu için tüm kuşlarla olan filmleri bilirim. Çok eski de yeni de. Ee, Türkler Geliyor filminde Tilla ile olan sahneler dünya sinemalarında yok. Yani dünya sinemalarında olmayan sahneler çektik. Koşan atın üstündeki binicinin koluna konması, Tilla'nın müfrezenin içine dalması, iki askerin arasından geçirip askerlerin dikkatini dağıtıp kahramanı kurtarması, kahraman yaralıyken kahramana yardım götürüp yol göstermesi e, müthiş sahnelerdi bana göre. Bu işler için çok çalışmak gerekiyor. E, kuşun oyuncuya alışması, oyuncunun kuşa alışması, e, kuşun ata alışması veya oradaki unsurlar neyse hepsine alışması zaman alıcı şeyler. Ama artık Tilla'da, Akila'da, e, kurtlar da o kadar profesyonel oldu ki e, set ortamını yaşam alanları olarak görüyorlar. Yani hiçbir şekilde set ortamında hayvanları zorlamıyoruz. E, bunu da e, insanların tepkisini almamak için söylediğim sanmayın. Gerçekten e, set alanı onların yaşam alanları oldu. E, Tilla e, Bum gördüğü zaman gidip üstüne konuyor. Yani onu tüneyi olarak görmeye başladı. Ee, yani kurtlarla sıcak bir ortamda çekime gittiğimiz zaman en sağlam yer yönetmen çadırının masasının altı. Gidiyor yönetmen çadırının masasının altına yatıyor. Ee, dediğim gibi set ortamı yaşam alanları oldu. Orada artık neyi yapıp neyi yapmayacaklarını o kadar iyi biliyorlar ki. Ee, poz vermeyi biliyorlar. Ee, sahte olarak e, karşıdaki insanı korkutmayı biliyorlar. Ee, her şeyi biliyorlar. Hatta kuşlar e, şaka uçuşları bile yapıyor. Set ortamında e, gezen kişilerin e, uçuyor, kanatlarını ya da kuyruklarını kafalarına sürterek uçuyorlar. Yani onlara şaka dahi yapıyorlar. Anadolu aslanları telin dibine gelip e, bizim yaban yıldızlarını e, tehdit ediyorlar. E, beklenmedik bir karşılaşma olsun istemiyorum. İki tarafa da zarar gelsin istemiyorum. Ufak tefek bir iki karşılaşmanın haricinde e, hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Ne onlara zarar geldi ne bunlara zarar geldi. Ama en çok özlediğim, ailem geldiği zaman burada kendimi onlara teslim edip güzel bir uyku uyumak. Yani e, annem babam şey derdi e, ve arkadaşlarım, Murat tilki uykusu uyuyor. Yani e, oldu bitti böyleydim. E, hep e, tedirgin uyurdum. Nedense bilmiyorum. E, burada da aynı e, şekilde e, tetikte oluyorum. O beni çok yoruyor. Yani iyi bir uyku uyumayı hasretle bekliyorum. Türk milli kültürüne düşkünlüğümden dolayı bu işlere bulaştım. Ve bunun en büyük sebeplerinden biri e, ailem en başta. E, aileme e, teşekkür ediyorum. Beni yetiştiren anneme, babama, anneme rahmet diliyorum. İsmimi koyan ablama teşekkür ediyorum. Aynanın karşısında kendimi dev aynasında görürken, abim ne yapıyorsun lan? Kurdum olacak, atım olacak, kılıcım olacak, şahinim olacak deyince Tarkan mı olacaksın diyen abime. Her zaman bana ikinci annelik yapan büyük ablama teşekkür ediyorum. Burada e, ismim Murat olmasının sebebi de ablalarımdan biri. Cüneyt Arkın'dan kaynaklanıyor. Kara Murat filminden dolayı ablam adını, adımı Murat koymuş. Hatta Cüneyt Arkın'la bir araya geldiğimizde kendine bunu söyledim. Bu işlere nasıl başladığımı sorduğunda sizin sayenizde deyince şaşırdı, inanmadı.
Nasıl benim sayemde dedi. Sizin verdiğiniz milli ruhla bu işe başladım. Size olan hayranlığından dolayı ablam adımı Murat koydu. Sizin filmlerinizi seyrede seyrede milli ruhuma kavuştum ve korumaya devam ediyorum dedim. Ee, ona da e, Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Büyük ustaya e, saygılarımızı sunuyoruz.